Mardin yolcusu kalmasın.
Adıyaman Kahta kalmasın, Adıyaman. Maraş, Adıyaman Kahta yolcusu kalmasın.
Nereye yolculuk?
Erzincan efendim.
Elazığ'a gidiyorum.
Bayrama, memlekete, ailenin yanına mı?
Evet, ailemin yanına gidiyorum. Çok özledim ailemi de.
Çok yoğun, kalabalık, aşırı derece.
Adıyaman Gerger.
Otobüslerin biri geldi, biri gitti. Otogarlarda İstanbulluların bayram telaşı vardı.
Yolculuk nereye?
Elazığ'a.
Kurban Bayramı'nı şehir dışında geçirmek isteyen vatandaşlar 15 Temmuz Demokrasi Otogarı'na akın etti.
Her Kurban Bayramı öncesinde aynı manzara, otogarlarda bayram göçü başladı. 9 günlük bayram tatilini memleketinde geçirmek isteyen vatandaşlar valizlerini aldı, yollara düştü. Ailenin yanına mı?
Evet.
Bayramı yanında geçirmek istiyorsunuz.
Çok.
<laughs> Özlediniz mi?
Çok özledim.
Yer kimse yer bulamıyor. Bu hep ilave arabalar gidiyor yani.
Kimi haftalar öncesinden aldı biletini, kimi ise son dakikaya bıraktı. Bileti zar zor buldu.
Biletleri kolay bulabildiniz mi?
Vallahi zor bulduk.
Çok zor bulduk.
Biz de çok zor bulduk ya, inanın ki. Hani Elazığ'a gideceğiz. Elazığ'a bilet yoktu. Ankara'ya otobüs bileti aldık. Ankara'dan uçakla Elazığ'a gideceğiz.
Doğuya gidiş yoğunluk fazla.
Otobüsler tam kapasite çalışırken firmalar ek sefer koymaya başladı. Bilet fiyatları ise ortalama 350 lirayla 750 lira arasında değişiklik gösteriyor.
8.000 tane ek sefer kuruldu Kurban Bayramı için.
Ne kadar aldınız Aydın'a bileti?
420 liraya falan aldım herhalde.
Yoğunluk var evet.
Ek seferler konuldu mu size de?
Ek seferler konuldu evet.
Ne kadar aldınız Adıyaman'a bilet?
550.
Biletlere olan yoğun talep esnafın yüzünü güldürdü. Ancak vatandaşlar biletlerin pahalılığından müzdarip.
Biletler uçmuş yani.
Yani çok pahalı.
Ne yapacaksın bayramda? Gezecek misin bol bol?
Evet.
Memnunuz. İnsanları sevdiklerine kavuşturuyoruz. İşimizi severek yapıyoruz.